Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hira var. Hoş geldin Hira. Bu arada arkadaşlar şu anda Discord açık olmadığı için Discord'da bir şeyler oldu bizim. Evet. Tatil. Evet şimdi pet takas edeceğiz. Hayalet at verelim. Başka peti yok mu acaba? Sıra dışı. Şakir vereyim. <laughs> Bunu vereyim. <laughs> Bakın. Arkadaşlar. Bekleyin. Ben de onu ayarlayacağım. Bakayım ne yapacak. Arkadaşlar şimdi reddediyor mu? Ama ya. <laughs> Reddet. <laughs> Bekle bir dakika. Bekle. Ay yanlışlıkla reklam izleye bastım. Bekle. Close video. Açık ya. Arkadaşlar yine bozduk oyunu. Heh. Hmm. Gelsin arkadaşlar okuyacağıma. Gel. Hmm. Ama veremem ama. Ama bu adil bir takas değil. <laughs> Ya tamam tamam gel. Gel arkadaşlar tamam tamam. Hira'nın galiba başka peti yok. <laughs> Ama ya. <laughs> Arkadaşlar şu anda Hira Max sinirde. Video oyunu diyelim. Video kaydediyorum. Video oyunu. Kaydediyorum. Kaydediyorum ama. Arkadaşlar. Hmm. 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 Arkadaşlar çok tatlı ya. Ya yanıma gel. Tamam hadi. Evet. Birbirimize kapibara vermece. <laughs> Evet bakalım ne yapacak. Blob. Hmm. Ama bu hiç adil bir takas değil. Ama arkadaşlar çok üzgünüm arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ama ya. Her zaman geri gelin. Bekle. Arkadaşlar Besre geldi yanıma bir dakika. Ha.